Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Concon'a devam ediyoruz. Yanımızda bugün yoldaşım, canım, ciğerim, emmim Emre var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk emmi.
Evet, hoş bulduk. Hadi gidelim. Ahıra şimdi hayvan getireceğim.
Haydi.
Dur, yanlış yere gidiyoruz, dur. Bak şimdi böyle değişik düşük ne varsa topluyoruz, tamam mı? Zaten şey yapmak serbest.
Tamam emmi.
Suyun içinde şey bulursak serbest. Bin. Zaten biz bir önceki videoda topladık gençlerle. Ve bu arada 8 tane karakterle devam ediyorum. Çünkü videoyu dağıtmadığımdan dolayı. Ehu ehu. Her neyse. Dedim her videoda farklı karakter mi yiyek ne bak. Öyle bir şeyler değil. Şimdi bak şu sağ tarafa gittim bak. Sağ tarafta köy vardı. Orayı lootladım ben bugün. Fazla bir şey çıkmadı.
Oo.
Şimdi şöyle dümdüz gideceğiz, tamam.
Çok iyi.
Kovada aldım elime, değişik düşük balık bulursak hemen tutuyoruz.
Emmi arkada batmış gemi vardı. Ona bir ara girelim mi ya?
Onu girdim ben, girdim. Videoda girdim ben ona.
Ah be.
Biz daha farklı şey buluruz. Hadi gel. Şu Umut abiye yazar mısın abi? Halledecek videodayım işte.
Yazdım. Hadi devam.
Heh, gel devam ki. Şimdi bu tavşanı bırakalım. Tavşan yakınlarımızda var zaten. Değişik düşük antin kundin ne varsa toplayacağız. Ama onları şey yapacağız emmi.
İnek gerek var mı emmi?
Bizim oradakileri çiftleştirip satacağız. Gel.
Tamam anladım emmi.
Şimdi köy bulursak yağmalayacağız. Ama golem de getirebiliriz bak muhtarı korumak için.
Bir köyü bulalım da gölemi hallederiz be emmi.
Hallederik be. Şimdi
Allah. Ah emmi tuzağa düştüm.
gidelim şöyle.
Emmi tuzağa düştüm emmi.
Aman aman neredesin o?
Buradayım emmi. Emmi tuzağa düştüm. Emmi şu toprağı kır.
Lan neredesin?
Ah. Ah. Çıktım emmi.
Ulan sen nereye gittin?
Dikkat et burada tuzak var.
Görmüyorum la ben seni.
Allah. Bak buradayım emmi. Arkandayım arkandayım emmi.
Lan neredesin oğlum? Oo.
Biraz sola bak. Biraz sola bak.
Heh gel gel.
Bak bak. Emmi.
Oğlum.
Girme sen de. Oh.
Oha vay anasını.
Oh.
Gel. Gel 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 gel. Şimdi bak. Antin gundin bak panda bulursak da güzel olur. Tamam mı? Her şeyi çekeceğiz ara. İyi de fiyat bak. Bugün ben 10 katladım.
Tamam abi.
Aha. Slash ve telefon çalıyor.
Kim arıyor be?
Dur muhtar arıyor. Buyur muhtar.
Ben bir bakayım o zaman.
Alo ve söyle muhtar.
Ah ayağım acıdı.
Vallahi biz şu an bizim emmi çocuk var ya, onlar çıktık geziyoruz böyle antin kuntin işler yapıyoruz. Gel gel oo, Emre emmi gel. Onu halledeceğiz muhtar. Daha ben ekin ektim, onlar büyüsün. Ondan sonra halledeceğiz.
Geldim emmi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Çaktırma şimdi. Antin kuntin dediğim o sanıyor ki hayvan çekeceğiz. Suya bak bak, dikkatli bak bakım. Yapı görürsen direkt dalıyoruz, tamam. Oh, yağmur da başladı.
Tamam ben de. Emmi buralar çok derin, burada görürsem dalırsak ölürüz be.
Yok yok, çıkıyoruz biz burada, ben denedim. Bu arada Emre'nin kanalına aşağıdan gidebilirsiniz gençler.
Denedin mi?
Videolar çekmeye başlayacak. Bu tavuk mu bu orada? He, tavukmuş.
Tavuk. Burada tavuğun ne işi var? Ölecek onlar soğukta be.
Hayvan be, ne bekliyorsun? Ama şimşek de çakıverdi. Aa, şurada balık var be. Tutalım şuradan iki tane. Hadi değişik varsa değişik balık tutalım haydi. Ah, kalkamıyorum be.
Ah, bu ne be? Ah,
Kalkamıyorum be. Ben gittim. Oo, oo, oo.
ben de.
Gözler lag girdi sonra. Heh. Gel gel. Şuraya.
Ben kova almadım emmi. Kova yok bende emmi.
Tamam, bende var, bende var. Sen şey yapma. Sen teknede var, teknede. Aha şurada.
Bu, o, o.
Allah. Eh, çıktık Allah. Düşecektik bu. Heh, hadi gidelim. Şurada sanki bir yapı var be.
Peşindeyim emmi ya. Bekliyorum seni, yukarıdayım.
Bu ne böyle be? Allah Allah. Ay blup blup. Hadi blup. Ah. Emmi buralarda yapı var gibi bir şey be.
Şurada bir şey var sanki emmi. Gel bakayım benimle.
Sen neredesin?
Gel gel, bin bin bin, neredesin?
Hop çıktım.
Dur kaybet gel. Heh, buradayım.
Sür bakalım.
Bindin mi? Bin hadi.
Dur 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 dur. Bindim, hadi devam.
Heh. Şuraya bak bakayım emmi. Bak, aa tapınak var emmi.
Nerede o?
Aha bak bak.
Alalım hemen be. Zengin olur.
Emmi bunların şeyi çok güçlü ama. Nasıl öldüreceğiz?
Yok yok, burada öyle bir şey yok. Gel.
Allah be. Öleceğiz be.
Emmi ölmeyelim. Ölmeyelim, burası çok
Allah. Emmi bir şey değil mi? Benim can gitmedi sanki be. Ben bir daha dalayım şöyle.
Ben de bir dalayım bakayım, ben de bir deneyeyim.
Aha öldüm.
Bu.
Sünger var burada. Aha gel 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 emmi.
Ne oldu be? Neredesin?
Ah be.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ben öldüm öldüm.
Arda öldü mü?
Öldüm ben.
Emmi. Emmi.
İtemler gitti mi acaba? Heh gitmiyor. Sen gel gel geri gel. Tekneye bin geri gel. Biz bir şey yaparız dur.
Bir şey deniyorum emmi, bir dakika.
Beni orada bir şey varsa al.
Allah bu.
Çık bak o tekneyi kaybetme. Çok para verdim ben ona.
Yok. Emmi şey deneyeceğim şimdi.
Heh,
Nefes alma boşluğu oluşturmayı deneyeceğim emmi.
ben denedim onu da olmadı böyle yapamadım.
Blokla mı denedin emmi?
Ha, sünger vardı orada kırdım süngeri de olmadı.
Sünger daha çok su bırakır. Cahil misin emmi ya? Allah olmuyor bu.
Sen çık oradan çık çık.
Gel oğlum. Nereden dönecektik ya? Ölmeyelim. Kayboldum okyanusta.
Vallahi ben koşuyorum sana doğru hatırladığım kadar. Aha arı kovanı buldum be. Dur bakayım balı var mı?
Emmi. Emmi kayboldum.
Sen dur orada geleyim ben. Bunun balı yok. Bak sen karaya doğru gelmeye çalış karaya doğru. Karaya doğru gel ben seni bulacağım. Gençler böyle daha çok video gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok MC serileri gelebilir. Aa bal kabağı buldum. Şundan kask yaparız al bir tane. Burada at da var.
Emmi.
Heh.
O değil de ben çankları 64 yığın yaptım yine de yok. Göremiyorum. Kara yok. Kayboldum.
Vallahi sen geri dön gelmeye çalış. Ben şu an karadayım. Hatta burada Bermuda, vay Bermuda demişim. Burada bir derin bir yer var bu. Ne bu? Megalodon mu yaşıyor kardeşim burada? Dur bir bakayım.
Ha boş ver.
Şu taraftan mı geldik?
Vallahi sen Emre kay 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 diye konuşamadım. Karaya gel de. Gerisi önemli değil, buluruz.
Aga ben bir bizim karayı bir bulayım. Şurada kumlu bir yer buldum ben ama karlı değil, kum.
Kum mu? Tamam kum olsun. Sen çok farklı yerlere gittin kesin ha.
Oo, emmi.
Ben de şu an kumlu yerlerdeyim.
Bizim orada olmasın bura be?
Dur bakayım.
Böyle denizaltı kum tapınağı gibi bir yer var burada. Emmi.
Ben şu an geziyorum. Kumlu dedin arıyorum seni.
Böyle minnacık kumlu bir ada. Aha emmi, geldiğimiz yeri buldum.
Adam nasıl? Dur geliyorum geliyorum. Dur bekle. Koş gel şimdi. Koş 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 koş. Allah.
Oh, gemi battı emmi.
Nasıl batırdım be?
Şu bizi böyle guluk guluk yaptırtan şeyler var ya emmi, onlar. Hani bizi denizin altında böyle garip bir şeyler yaptırıyor.
Ha, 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 ha. Sen direkt bizim oraya mı girdin be?
Yok be emmi, ben az önce geldiğimiz yerdeyim.
Tamam bekle orada bakayım görebileceğim mi seni.
Emmi Yunus balığı var burada. Yunus balığının yanına geçince böyle hızlandırıyor bizi. Hey.
Biliyorum biliyorum o. La ben seni hala göremiyorum be.
Ya emmi hani sen şey muhtarla konuşmuştun telefon. Yo. Burası neresi be emmi?
Ben şu an karlı yere gittim.
Karlıya karlı mı hala be?
Ha.
Dur ben de bulmaya çalışayım bakayım seni.
Sen kıyıdan kıyıdan ilerle bakayım belki buluruz.
Allah. Ben ilerliyorum kıyıdan kıyıdan. Meyve de aldım.
Hı.
Koparttım meyveleri. Oh.
Tamam ye ye. Ye halledelim hemen. Seni kaybettim ben. Allah. Emre, Samet seni çağırıyor. Tamam odada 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 konuşabilirsin.
Evet gördüm. Efendim. Ha, efendim Samet. Samet duy kanka, gördüm. Efendim. Bir şey deniyordum. Aynen.
Yok.
Ha tamam. Bir şey deniyormuş.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Allah'ım kayboldum emmi.
Dur bulacağım be. Ben şimdi çok tuhaf yerlerdeyim ha.
Vallahi ben de öyle emmi, ne diyeyim.
Bakayım su altında bir şey var mı? Dalak alak. Abi şöyle. Gel bakayım buraya.
Emmi su altına baka baka gel. Ben biliyorum nerede olduğunu su tapınağının. Hemen gelirim.
Ben valla nerelere gittim biliyor musun? Allah gene ölüyorum be. Heh, çıktım.
Çoktan öleceğim. Bak, yine uğraşmayalım seninle.
Şimdi şu balığı aldık. Güzel. Bir balık daha oldu. Aha ben köy buldum bu. Yok köy değil bu. Bu ne la bu? Bu da ben bir yapı buldum ben karda.
Emmi ben bir karı bulsam ne güzel olacak ya.
Allah.
Emmi ben dolaşıyorum denizde. Karlı yeri bulmaya çalışıyorum, tamam mı?
Sen dene onu. Ben burada bir şey buldum. Allah Allah. Tuzak muzak yok değil mi burada?
Allah çok korkunç sesler geliyor emmi.
Yok kaçıyorum buradan, kaç kaç kaç.
Emmi.
Heh.
Aga oyunun içi değil şu an. Roleplay'de değilim.
Oha.
Heh, tamam.
Lag var aynen.
Az önce bir öldüm. Heh tamam. Emmi hiçbir yer bulamıyorum emmi.
Ya sen git eve doğru git. Sen tekneyi kır slash spawn yes. Allah kutup ayısı. Lan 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 lan. Lan. Lan kutup ayısı kovalıyor. Ben bu ayıyı keserim. Beni kovalıyor.
Kanka ben
Tamam.
gidiyorum.
Tamam kanka sen git.
Akşam gelirim, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ananı satayım.
Şöyle.
Yürü git.
Hadi bay bay.
Ayı kesiyorum, hadi bay bay. Sen de mi saldırıyorsun ne? Balık yen mi? Balık balık. Şş. Balık. Yemiyor. Neyse kal sen burada. Anan bana saldırmasaydı ben de kesmezdim. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Nay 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 nay.
Neyse gençler. Bu video böyle olsun ya. Boş beleş kestik, ayı kestik, mayı kestik, yaptık bir şeyler. Hadi görüşürüz be.